Sevgilerimi iletmek istiyorum. Fakat bir cümle söyleyeyim. Biz ilk önce ismi İstanbul'u istiyorduk. Riva'yı istiyorduk. İshak Alaton bize bir arazi vermeyi vaat etmiş mi? Olmadı. Zira kendisi de o araziye sahip olmadığı ortaya çıktı. Bizi İzmir'e getiren, burada kendisini saygıyla anmak istedim, Kültür ve Turizm Bakanımız Ertuğrul Günay bizi kolumuzdan tuttu, İzmir'e getirdi. Fakat İzmir'e geldiğimizden ben de memnunum. Bir İstanbullu olarak artık ayağımın bir tanesi Almanya'da, bir ayağım İzmir'de olacak.
Şimdi İstanbullu olarak İstanbullu olarak İzmir'e e, yerleşmeyi tercih ediyorsan Faruk Şen, hayır yani böyle bir tercih varsa hani Fenerbahçeliyken Beşiktaş'a da gelebilirsin <laughs> diye düşünüyorum.
Oturma yerim İstanbul olacak ama. Hayır. Fatih'ciğim, bir ayağım Almanya, bir ayağım İzmir, oturduğum yer İstanbul olacak.
<laughs> Peki.
Ayaklar ayrı.
Ama Alaçatı da yani küçük bir İstanbul oldu. Biz Alaçatılıyız.
Öyle mi?
A, tabii orada Leyla, La, Layla'sı da var, ondan sonra Babilon'u da var.
Tabii onlar Alaçatı'da.
Hep, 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 evet hepsi, yani
İstanbul'un bir kesimi oldu. Yani
Kent
hepsi
e...
Alaçatı İstanbul on iki ay yaşayan bir kent.
Alaçatı'da var.
Değerli dostum, Alaçatı'ya, Çeşme'ye gittiğiniz zaman on beş Eylül'de kaldırımları kaldırıyorlar. Kaldırımları tekrar bir Haziran'da aşağı
<laughs>
Bu hocalar için güzel
indiriyorlar.
Peki neyse, Alaçatı tartışmasına sonra girelim.
çalışma zamanı, ilim yapma zamanı.
Peki, doğru.
Konumuz Alaçatı değil. Ama e, sana bir ızdırap yaşattık Beşiktaş bayrakları önünde. Ama söz veriyorum, bu e, gerçekten yine Beşiktaşları kutluyorum. Önümüzdeki sezon hangi takım şampiyon olursa olsun onun bayrakları da burada yer alacak. Biz Avrupa'da yedi günde hiçbir ayrım yapmayız.
Fatih'ciğim, bir, siz Beşiktaş olarak bize yedi yılda bir e, eziyet yaşatıyorsunuz.
Ama diyorlar ki Beşiktaşlar ama yok yedi yıl yok sekiz yıl yani <laughs> beş yılın sonunda altıncı yılda şampiyonluğu almış ama diyorlar ki galiba bir beş yıl daha biz bu işi götürürüz diyorlar.
Fena. sekiz. İnşallah diye olmasın.
Bunlar Beşiktaşların söylemleri.
Fenerbahçeli olarak biz bu hatayı yaparız.
Bakalım ne olacak.
Aragones gibi antrenmanda uyuyan adamları getirirsek siz yetmiş bir puanla şampiyon olabiliyorsunuz. Doğru.
Neyse biz de zamanında dedeleri getirmiştik <laughs> diyelim.
Doğru.
Ve sevgili izleyiciler, Avrupa'da yedi gün devam ediyor. Programımızın ikinci bölümünde özellikle e, Almanya'da, sadece Almanya değil aslında Avrupa'daki herkesi kapsıyor bu. Tebligatlar, izin döneminde ne yapmanız lazım, bu çok önemli. Artı dört yüz liralık çalışmalarla ilgili Almanya'daki yeri yakından ilgilendiren açıklamalar gelecek. Ve o harika sesiyle Gulizar da yine şarkılarıyla eşlik edecek. Az sonra görüşmek üzere.